Herkese merhaba arkadaşlar. Şişenin günlük, haftalık, aylık, saatlik yani kısa vade, orta vade ve uzun vadedeki e, analizini gerçekleştireceğim sizlerle birlikte. E, yani Şişecam'da uzun bir süre normalde e, yani haftalık grafiğe baktığımızda sürekli yükselen bir e, grafik görüyoruz. Şu son dönem içerisinde yani şu üç aydır yaklaşık e, yerinde sayıyor. Hatta yani e, geçtiğimiz senenin fiyatıyla fiyatlanıyor diyebiliriz. Çok büyük yatırımları var. E, aslında e, önümüzdeki senelerde çok güzel e, olabileceğini düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Şu an için yatırımcısını yatayda bekletiyor diye şu an için gözüküyor. <clears throat> Ben grafiklerime e, öncelikle hep e, Fibonacci çizerek e, hangi noktada e, olduğunu görüp ona göre e, giriyorum, ona göre çıkıyorum, alım satımlarımı ona göre değerlendiriyorum. E, yani baktığımızda haftalıktan haftalık, günlük, işte dört saatlik ve saatlik şeklinde teker teker analizini gerçekleştiriyorum. E, herhangi bir hisse, sadece şişe için söylemiyorum. Ee, ona göre kısa ve uzun, orta vade diye giriş yapıyorum. Sürekli işlem yapmıyorum. <clears throat> E, haftalık grafiğinden başlayıp saatliğine kadar e, kısaca bir irdeleyelim. E, hangi durumdayız, hangi pozisyonda e, hissemiz, ona bir bakalım. <clears throat> Öncelikle şu bölge güzel bir bölge. Şu bölgede bir Fibonacci çizip yukarıya doğru gideceğiz. Aşağıdan alıyorum. En dip noktası şu. En dip noktasını alıp buraya bir çizgi çiziyorum. <clears throat> E, grafiğimiz yukarıya doğru çıkmış. Aşağıya altmış bir altmış bir sekizde düzeltmesini yapıp tekrar yukarıya doğru devam etmiş. Yani burada bir düzeltme gerçekleştirmiş. Buradaki Fibo iptal olmuş oluyor. Yani görevini yerine getirmiş oluyor. Buradakini iptal ediyoruz. Şuradan itibaren çekiyoruz. <clears throat> Alıyoruz tekrar. Buradan çektik. Bakıyoruz. Ee, aldığımızda mesela şöyle otuz sekiz ikiye değmediyse yani e, trend yukarıya doğru devam halinde gözüküyor. Bunu alıyoruz. Yukarıya doğru çekiyoruz. Burada ne yapmış arkadaşlar? Burada otuz sekiz ikiye şöyle bir netlik olsun diye yani Şöyle aldığımızda yani yine düzeltmesini tamamlamış. Yukarıya doğru değil de yatay bir şekilde hareketini devam ettiriyor. Yani şu sıfır çizgisine geçememiş gözüküyor. Bunu da iptal ediyoruz. <clears throat> Buradan itibaren Fibo'muzu çekiyoruz. Haftalık grafik için söylüyorum. Buradan itibaren çekiyoruz. Ne yapmış arkadaşlar? <clears throat> Yakınlaştıralım. Yani otuz sekiz ikide e, altında bir haftalık kapanış gerçekleştirmiş. Yani düzeltmenin yani düzeltmenin aynen düzeltmenin devam ettiği anlamına geliyor. Ne zaman ki kırk yedi yirmi yani kırk sekiz yetmiş altı e, bir önceki tepenin üstüne geçerse devam formasyonu gerçekleşir. Yani yatayda da da bekletebilme ihtimali olduğunu şu an için gösteriyor diye söyleyebilirim. Şunu da şu şekilde bakalım. Yani eğer şu fitil atmış olduğu yeşil mum son e, yani altmış bir sekize değmemiş ama en yakın burası olarak e, görüyorum. Yani burası en dip olarak farz edersek buradan iptal ediyoruz. Buradan alıp şuradan çekiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buradan atmış. Tepeye yapmış. Ee, şöyle bir deneyelim. Yani şey olsun. Çünkü en son tepe burası. En sonki tepe burası, evet. Yani şurada da görüyorsunuz. Tekrar yetmiş sekiz altıya gelmiş. Aşağıya. Yani düzeltmesini gerçekleştirmiş olarak gözüküyor buraya aldığımızda. Yani doğru yerden çekmişiz Fibo'yu. Şuradan alıp çektiğimizde yani ee, yani son hafta kapanış mumu e, yani bir tepki olarak göstermiş. Aşağı doğru bir salınım gerçekleştirmiş. Haftalık olarak söylüyorum arkadaşlar. Yani burası en dip olarak kabul edersek dönüş formasyonu başlamış anlamına geliyor. yetmiş sekiz altı, altmış bir sekiz. Ben genellikle altmış bir sıfır, altmış bir sekiz ile yetmiş sekiz altmış arasında satışımı gerçekleştiriyorum. Yani burada bir satış yeme ihtimali olduğunu düşünerekten eğer ki yukarı doğru kırarsa bir önceki yani bir önceki tepenin geçmesini bekliyorum. O zaman işleme giriyorum. Yani orta ve uzun vadede dediğim bu. kırk yedi. Yani buradan alım gerçekleştirdiyseniz eğer kırk dört otuz dörtte stop olup e, satış işleminizde yani durumunuza yani e, biri üç biri iki şeklinde nasıl bir kar bekliyorsanız elli altmış sekiz ya da elli iki kırkta satış gerçekleştirebilirsiniz. Kısa da işlem. Yani e, <clears throat> orta vadeki işlem için söylüyorum size. Burada da tekrar bir düzeltmeyi yiyebilir.
diye söyleyebilirim. <clears throat> Yani haftalık da bu. Gelelim bir önceki, e, yani bunun bir de haftalığın şeyine bakalım. Ben, e, R S I ile e, stokastik görüntüsünü de görmek istiyorum. Stokastiğimizi açtığımızda zaten şu atmış olduğu fitil, şöyle göstereyim. Şuradaki atmış olduğu fitil zaten burada kesmiş olarak gözüküyor. Yani burada bir dönüş e, emaresi var gibi gözüküyor. R S I'mizi de açalım. R S I'da da şu an ne durumda? R S I ben her zaman yani elli ve üzerinde olmasını e, görmek isterim. Ona göre <clears throat> işlemi gerçekleştirmek. Yani daha güvenli olduğunu düşünürüm. kırk beş altmış üçte şu an için belki de yatayda e, devam ettirebilir. Yani ne zaman elli ve üzerinde gerçekleşirse o zaman işlemime girerim. <clears throat> Yani satış bölgesinde halen devam ediyor olarak gö-, gözüküyor şu an. Şimdi şu tekrar indikatörleri kapatalım. Günlük olarak baktığımızda günlükte de burada da bir tepki almış. Yani yine bir şöyle baktığımızda şurada bir dip yapmış. Şu dipten tekrar bakacak olursak nerede dönmüş? Yani farkındaysanız arkadaşlar hep böyle ya altmış bir sekizde dönüyor ya altmış bir sekizde satış yiyor ya da yetmiş sekiz altmışta dönüyor veya satış yiyor. Yani buna göre işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani, e, geçtiğimiz günlerde işte geçtiğimiz gün yani cuma günü yapmış olduğumuz işlemde kırk altı otuzdan ya da kırk altı kırktan alım gerçekleştirdiysek eğer, e, aldığımızı farz edelim kırk altı kırktan. E, şu noktaya kadar bekleyebiliriz. Mesela nedir? E, altmış bir sekiz. altmış bir sekiz hangi bölgeye denk geliyor? kırk sekiz otuz beş. Yani kırk altı kırk, kırk altı kırktan ya da kırk altı otuzdan aldığımızı farz edersek, dip demeyelim de yani bir on kuruş üstten farz edersek kırk altı kırk, e, yani kırk sekiz otuz beş güzel de bir marj. Yani iki T L'lik neredeyse güzel bir, e, marj bırakmış oluyor. Yani otuz sekiz yirmiden de dön, yani şu otuz sekiz yirmi ile, e, sıfır bölgesi arası senin maliyetlenip aşağısı yani kırk altı otuz stop, üstünde de yani kırk yani otuz sekiz iki nereye geliyor? kırk yedi elli yedi. kırk yedi elli yedi elli yedide burada, e, mumları takip edeceksin. Eğer otuz sekiz yirminin üstünde kapanış gerçekleştiriyorsa devam formasyonu, yani devam edecek, altmış bir sekize e, oralara gelecek gibi, e, düşünebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Yani burada e, mumların hareketini günlük olarak ekran başında duruyorsanız eğer e, bunların hareketini takip edeceksiniz. Ona göre işlem açacaksınız. Yani stop noktanızı belli edecek, yani belirleyeceksiniz. E, ona göre işlem yapın. <clears throat> Mesela daha da kısa da işlem yapmak istiyorsanız ya da saatlikte daha da kısa da işlem yapmak istiyorsanız ne yapmış burada? Mesela saatlik açtım. Yani bak farkındaysanız R S I ile stokastik görüntüleri, indikatörlerini kullanmıyorum. Sadece e, Fibonacci göstergeleriyle hareket ediyorum. Aldım. Koydum. Şunu saatlikte. Saatlikte ne yapmış? Aşağıda sarkıtmış. Burada bir kapanış gerçekleştirmiş. Yani genellikle de bir de bak, bakarsanız mesela e, şimdi otuz sekiz yirminin altında bir mum değil de iki mum, gerekirse iki mum beklemenizi tavsiye ederim. Aşağıya sarkmalar olabiliyor. Sonrasında kapanışta da yukarıya doğru bir kapanış gerçekleştirmiş. Ama e, şöyle bakacak olursak da yukarıya doğru bir e, yükselen bir e, trend var saatlikte. Burada da uzun bir fitil bırakmış. Yani muhtemelen önümüzdeki açılacak e, hafta, yani pazartesi günü e, aşağı doğru bir e, düzeltme gerçekleştirebilir diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani düzeltmeden e, kastım altmış bir sekiz, yani kırk altı seksen üçe bir aşağıya sarkma gerçekleşebilir ya da otuz sekiz yirmi üzerinde yataya sarabilir. Yani aşağı iner, yukarı gider, aşağı iner, yukarı gider. Bu şekilde bir e, yataya sarma ihtimali de var diye söyleyebilirim. <clears throat> E, şişe camda da e, diyeceklerim bunlar aslında. Yani e, hangi e, zaman diliminde işlem yapıyorsunuz ona karar vereceksiniz. Ona göre işlem yapacaksınız. Yani şöyle baktığımızda e, en tepe şurası mesela. Şunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan alıp çizgiyi atıp e, karşılaştırdığımızda aşağıya doğru verdiğimizde yani şunu da bekleyebilirsiniz. Yani bir direnç, iki direnç, mutlaka bir üçüncü direnç olacak. Yani şu kırmızı çizgiye değecek. Yani şunu da bekleyebilirsiniz. Kırmızı çizgiyi geçti. Üstüne de attı. İki tane mum bıraktı. E, dersin ki güvenli alım bölgesi, e, yatırım yapabilirim. Yani stop olmak kaydıyla yani e, zarar kesti. Yani bunu da göze alacaksınız arkadaşlar yani. <clears throat> Bu şekilde söyleyebilirim Şişecam için. Bir de e, başka bir E, hisse var. Onu da sizlerle birlikte açacağım. Enkai, Enkai e, şirketi. Bu da sürekli alım yapan, alım yapan yani pay e, alımı yapan, e, hisse geri alımı yapan e, haberler gönderiyor sürekli. Yani e, şöyle bakacak olursanız e, açayım size göstereyim. Şu şirket kartında mı? Yok, şurada detay penceresinde gözüküyor. Yani yüzde sekizlik bir, yani yüzde sekiz nokta kırk sekizlik bir e, oran halka açıklığı oluşturdu. Sürekli pay alımı, pay alımı gerçekleştire gerçekleştire. Yani e, halka açıklık kısmı bayağı bir düştü. Yani e, şirket neden bu kadar fazla e, kendi alımını gerçekleştiriyor? Onu da yani şunu tahmin ediyorum. E, ilerleyen zamanda güzel bir e, fiyat verecek diye düşüncesiyle düşünüyorum ben. Yani piyasa değeri, defter değeri de zaten şey sıfır nokta doksan dokuz, yani bayağı bir ucuz. Yani şu an bedavaya şey veriyor. Hisse satış gerçekleştiriyor Enkai. Yani bunun da bir grafiğini yani e, temeline de bakmak gerekir. Yani yüzde on beş temel, yüzde seksen beş ben tekniğine bakıyorum yani şirketlerin. Bir de yatırımlarına bakıyorum. Yani temelde e, dediğimiz şey yatırımları olsun. E, yani e, fiyatlamaları olsun. E, onlara bakıyorum. E, yani gelecekteki e, yatırımlar nedir? Onlara bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani defter değeri bayağı düşük. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani Enkai'de sevdiğim şirketlerden bir tanesi. Bunun da bir grafiğine bakalım. <clears throat> Günlükte bakacak olursak mesela bakıyorsunuz günlükte sürekli yükselen bir trend. Ta ne zamandan beri yükselmiş? on altı Mart iki bin yirmiden beri in çık in çık in çık in çık in çık yukarıya doğru gelmiş. Ee, yani yükselen bir trend olarak gözüküyor. Bir de arkadaşlar şöyle e, bahsedeyim size. T L bazında evet yukarıya doğru bir e, ivme kazandırmış. Ama dolar bazlı baktığımızda tam tersi olay gerçekleştiriyor. Dolar bazlı açtığımızda yatay bir e, yani iki bin yirmide almışsın e, yine bir dolar. Yani şuraya gelmiş seksen dolar, çıka çıka yirmi, yirmi centlik bir yukarı çıkmış yani. Baktığımızda mesela yani çıkış çok komik gözüküyor açıkçası. Yani bunlar e, kumbara hissesi olarak da görebilirsiniz. Kumbara hissesi yani oldukça at, oldukça at. Yani sadece temettü olarak kullanabilirsiniz. Ee, yani fiyat açısından da ucuz, yani fiyat Yani otuz beş otuz altı lira, otuz üç lira şeklinde. Yani bir de e, yani bir çok hisseye ben girmiyorum açıkçası. Günlük işlemlerde tek bir hisseye odaklanıp sadece onun e, düşüşlerinde ve çıkışlarında işlem açıyorum, kapatıyorum. Ona göre hareket ediyorum. E, neyse çok fazla konuştum sanırım. T L'ye geçeyim. T L bazlı baktığımızda arkadaşlar, T L bazlı baktığımızda yani dip arıyorum. Şurada bir dip yapmış. Ee, şurada düzeltme yapmış yani. Yani şöyle söyleyeyim. Bariz belli oluyor zaten. altmış bir sekizde e, düzeltmesini gerçekleştirmiş. Yukarıya doğru gitmiş. Yani tekrar e, yani büyükten bakarsak eğer şurada da sanırım bir düzeltme gerçekleştirmiş. Yine altmış bir sekiz. Şurada görüyorsunuz. Yani e, tepkiler nerede görüyorsunuz? altmış bir sekizde tepki yapıyor. Yani alt tepe e, tepki. Yani o yüzden Fibonacci'nin e, önemini göstermeye çalışıyorum. Şuradan tekrar dip olarak alırsak, şurada dip olarak alırsak yine bak görüyorsunuz. Yine çok güzel denk geldi. Şunu tekrar alta alalım. Yine altmış bir sekiz yapmış, tepe yapmış. Yine altmış bir sekiz yapmış. Yine düzeltmesini yapmış, yukarıya doğru gitmiş. Yani bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Yani kısada, uzunda her bir zaman diliminde Fibonacci'yi çizin. Mutlaka çizin arkadaşlar. Şimdi yani güzel bir düşüş yapmış ve buradan da tepkiyi almış arkadaşlar. Buradaki tepki nerelere kadar gelebilir? Yani pazartesi günü aldığımız, yani cuma günü aldıysak eğer bir hisseyi, yani şimdi tepe, tepe noktası şurası. Evet, şurası tepe noktası. Yani Fibonacci çizgilerini nereden alacağınız çok önemli arkadaşlar. Şimdi ee, <clears throat> şu bizim şu şurası yani otuz sekiz iki ile sıfır arası bizim maliyetlenme bölgesi. Yani otuz beş altmış. Yani otuz üç kırk iki bizim stop bölgemiz. Yani şu otuz sekiz kırk sekiz de yani takip edebileceğimiz bölge. Yani otuz sekiz otuz sekizi bekleyebiliriz. otuz dokuz yetmiş ikiyi bekleyebiliriz. Yani satış için, yani e, karımızı e, almak için bu bölgeleri bekleyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Gayet net. Yani otuz beş altmış e, ki önümüzdeki pazartesi e, nasıl açar bilmiyorum. Ki açtığı takdirde otuz sekiz kırk sekizin üzerinde saatlik bir kapanış gerçekleştiriyorsa ya da günlük, çok özür dilerim, günlük bir kapanış gerçekleştiriyorsa buradan maliyetlenip otuz sekiz otuz sekizi ya da otuz dokuz yetmiş ikiyi bekleyebiliriz arkadaşlar.
Yani işlemlerinizi bu şekilde devam ettirebilirsiniz. <clears throat> Enkai'de altmış dakikalığa bakalım. altmış dakikalıkta şurada bak, e, bakın bariz belli bir tepki vermiş. Bu tepkiyi de şöyle alacağız. Kısa da altmış dakikalık bir işlem gerçekleştiriyorsak. Ee, yani yine burada, e, yani şu bölge, yine tekrarlıyorum, sıfır ile otuz sekiz yirmi arası bizim maliyetlenme bölgeleri arkadaşlar. Yani buradan maliyetlenirsin. E, yukarı giderse e, tepki, yani yukarı giderse devam formasyonu, aşağı inerse zarar kes formasyonu. Yani bir de şuradan bakarsak <clears throat> en tepe noktasından, noktasından çektik, koyduk. Nereye gidiyor arkadaşlar? otuz beş altmıştan aldık. Ee, maliyetlendiğimizi farz edelim. otuz altı sıfır dört altmış bir sekiz noktasına gelmiş. Yani burada e, belki de e, kar satışı yiyebilecek durumda. Şu, hemen buradan da nereye bakıyoruz? Hemen buradan stokastiğimizi açıyoruz. Nereye gelmiş? Aşırı bölgeye gelmiş. Aşırı alım bölgesine gelmiş arkadaşlar. Buradan hemen stokastikten R S I'mizi açıyoruz. R S I bölgesinde açtığımızda da R S I'da da ne? altmış iki. Yani alım bölgesi. Yani burada devam formasyonu devam ediyor. Ama stokastiğimize baktığımızda stokastikte de şöyle bir şey var arkadaşlar. Stokastik e, her zaman e, sana doğru e, şeyi vermiyor. E, nasıl söyleyeyim? Şurada düzeltmesini gerçekleştirebiliyor. Yani şu iki çizgi arasında düzeltme gerçekleştirerek şu kırmızı çizgi şu dibe kadar gele, gelebilme ihtimali var yani. Şu aşağıya indiğinde mesela şuraya geldi ya. Şu şekilde iniyoruz mesela. Ne oldu? Aşağı. Yukarı çıktı aşağı indi. Yukarı çıktı aşağı indi. Yukarı çıktı aşağı indi. Yani burada da iner. Şu an trend yukarıya doğru devam ediyor ya. Yani bu R S I burada bir yanıltma payı olabilir. Bizim burada bakacağımız tek şey şu. ellinin üzerinde ise devam formasyonu devam. Yani yukarıya doğru hangi trend hangi yöne doğruysa oraya doğru devam ediyor demektir. Yani yukarı yönüne gidiyorsa bu tarafa doğru devam. ellinin altında ise eğer e, R S I, yani düşüş devam ediyor. Düşüş trendi devam ediyor anlamına gelmektedir diye söyleyebilirim.
Arkadaşlar Enkai ile şişe e, hisselerin e, kısaca böyle bir anlatımını gerçekleştirdim. Bu anlatımlarım hep benim hep Fibonacci üzerinde olacaktır. E, tek e, yapmış olduğum, yani her bir e, trader'ın ya da işlem açan kişilerin bakmış olduğu e, farklı indikatörler var. Benim de bakmış olduğum tek bir indikatör var. Bu da Fibonacci. Yani e, ben buradan e, daha verim alıyorum. E, yani siz nasıl isterseniz yani farklı indikatörlerle de bunu e, destekleyebilirim açıkçası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.